Vatandaşların sıkıntılarını ilgili makamlara iletmek ve çözüm bulmak amacıyla Irak Türkmen Cephesi'nden bir heyet Kerkük Elektrik Dağıtım Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi beraberindeki heyetle birlikte Elektrik Dağıtım Müdürü Mühendis İsam Kamber'le görüştü. Görüşmede özellikle yaklaşan kış aylarında elektrik kesintilerinin önüne geçilmesi konusu ele alındı. Görüşmede ayrıca cadde ve sokakların aydınlatılması konusunda Elektrik Dağıtım Müdürlüğü'nün çabalarına değinildi. Vendavi ve beraberindeki heyet aynı zamanda Kerkük Elektrik Dağıtım Müdürlüğü görevine getirilen mühendis İsam Kamber'i tebrik etti. Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, Irak Türkmen Cephesi'nin devlet dairelerine olan desteğinden söz etti.
Ziyaretin amacı çok değerli kardeşimiz Mühendis İsam'ı yeni göreve gelmeyiyle birlikte kutlamaktan, ayrıca Kerkük'teki birçok bölgelerimizde elektrik hizmetleriyle ilgili projelerimiz var idi. Sağ olsun elektrikin durumu ile ilgili bize bir açıklamalarda bulundu. Aynı zamanda bazı projelerle ilgili inşallah bizlere yardım edecekti. Biz Irak Türkmen Cephesi Kerkük'teki bütün xədəmi dairelerimiz inşallah ziyaretlerimiz devam edecekti. Bu ziyaretler önemlidir çünkü vatandaşların, halkımızın, insanlarımızın her zaman bizden bazı xədəmi projelerde ihtiyaçları olur. Bizim de görevimiz devletteki kurumlardan, devletteki dairelerden tensik edip insanlarımızın isteklerini yerine getirmektir.
Kerkük Elektrik Dağıtım Müdürü Mühendis İsam Kamber, vatandaşlara en iyi hizmeti sunmak amacıyla çalışmalarına devam edeceklerini söyledi.
Elektrik İdarəsine Ustad Qahtan Vendavi Kerkük İlk e, Başkanı geldi. E, ziyaretinde özüyle ekibi e, bir anlaşıldı, bazı işler e, elektrik üzerine çok şeyler konuştuk. E, Kerkük'ün hizmetinde, Kerkük'ün bütün e, ülkelerinde e, ve insanların seslerini yetirdiler bize. O işleri üzerimize düşeni inşallah iyi bir şekilde yetirir bu hizmeti bütün yere.